Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomda size e, academic writing'de akademik yazma becerinizi geliştirmek için kullanabileceğiniz yararlı web sitelerinden ve özellikle phrase bank'lerden bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi başlamadan önce şunu hatırlatmak isterim. Erzurum Teknik Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu'nun web sitesine girdiğiniz zaman arkadaşlar, burada clubs şeklinde Writing Center, Speaking Club ve Movie Club var gördüğünüz gibi. Burada Writing Center'a tıkladığım zaman sadece writing ile alakalı değil ama arkadaşlar writing'de kullanabileceğiniz resources'lar, yani kaynakları derledik burada hocalarımla birlikte. Bunların birazcık size arkadaşlar şeyini yapacağım. Tanıtımını yapacağım. Ee, aynı zamanda sadece dediğim gibi writing değil, burada sizin hani kullanabileceğiniz linklerde academic writing'de işinize yarayacak ve diğer skill'lerde e, linkler mevcut. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, Manchester e, Phrase Bank'ten başlayalım. E, phrasebank nokta manchester, bu zaten bakın gördüğünüz gibi yukarıda arkadaşlar web sitesi yazıyor. E, bu inanılmaz yararlı bir e, web sitesi arkadaşlar. Neden? Çünkü akademik yazmada, özellikle essaylerde, kompozisyonlarda, makalelerde sadece öğrencilerin değil, aynı zamanda hocaların, akademisyenlerin, yayın yapanların ve bu alanda olanların çok fazla kullanıldığı, özellikle yurt dışında da çok fazla kullanılan arkadaşlar bir phrase bank'ten bahsedeceğim size. Bu site önemli. Neden önemli? Sürekli aynı şeyleri yazmaktan sıkıldıysanız arkadaşlar. Mesela ne diyelim? E, giving examples. Mesela for example, to illustrate gibi arkadaşlar. Sürekli aynı şeyleri eğer yazmaktan sıkıldıysanız burada bu arkadaşlar phrase bank bize farklı şekilde, mesela örneklendirmeye tıkladım ben. Örneklendirmeyi gösteriyor. Mesela X is a good illustration of. This is evident in the case of. An example of this study is carried out by Smith two thousand four in which, yani arkadaşlar bakın veya bakalım examples as additional information. Mesela young people begin smoking for a variety of reasons such as pressure from. Yani burada arkadaşlar bize gerçekten işimize yararlı, yani işimize yarayacak olan kalıplardan bahsediyor. Mesela this case has shown that, um, as this case very clearly demonstrates gibi arkadaşlar örnekler. Başka bir şeye bakalım. Mesela compare, contrast. Bu gösterdiğim şeyler sadece sosyal bilimlerde değil, aynı zamanda mesela Fen Bilimleri Enstitüsü'ndeki öğrencilerimiz için veya hocalarımız için de gerçekten çok yararlı kalıpların olduğu bir phrase bank arkadaşlar. Compare, contrast'a geldim. Mesela kıyaslama yaparken hep aynı yapılardan sıkıldıysanız arkadaşlar burada size çeşitli mesela yapılar veriyor. The approach used in this investigation. Studies have compared.
Whereas, while, bakın arkadaşlar, in contrast to linkerlarla birlikte bunların arkadaşlar size e, örneklerini veriyor. Başka bir örnek daha verelim diğer şeye geçmeden önce. Mesela arkadaşlar, signaling transition. Bir bölümü bitirdiniz mesela makalenizde, tezinizde, essayinizde mesela arkadaşlar, diğer bir bölüme geçeceksiniz. Turning now to, moving on now to consider. Having defined what is meant by, konunuz neyse. Having discussed how to construct, contrast. This chapter has demonstrated, bakın arkadaşlar, burada veya yazdığınız e, kısmı veya bölümü arkadaşlar mesela summarize edeceksiniz. In summary, this section has attempted to provide falan gibi. Burada gerçekten arkadaşlar inanılmaz e, size yarar sağlayacak bir phrase bank. Bu aklınızda bulunsun. Diğer önemli bir kaynak size göstermek istediğim arkadaşlar, Writing Center, Columbian College of Arts'ın. Bunu, bunu ben şu yüzden seviyorum arkadaşlar. Burada e, yazmakla alakalı, yani hani yazma aktivitesiyle alakalı bize çok fazla e, materyal tarzında şeyler e, öneriyor arkadaşlar. Mesela citation, alıntı. Ondan sonra grammar resources. Daha sonra arkadaşlar mesela Science and Engineering Report. Mesela bu Fen Bilimleri Enstitüsü'ndeki veya mühendislikteki öğrencilerimiz için uygun olabilir. Bunun arkadaşlar dediğim gibi ben bu Columbian College of Writing Center'ı şey için kullanıyorum. Buradaki source'lara ulaşmak için. Burada arkadaşlar bakın bazı kaynaklar var. Mesela nasıl yazılması gerek, gerektiğiyle alakalı veya işte grammar kaynakları var arkadaşlar. Şunlar çok güzel. Bakın Grammar Girl, Hyper Grammar, Purdue All, birazdan bunu anlatacağım. Bu da diğer bir e, işimize yarayacak olan web sitesi. Diğerine bakalım arkadaşlar. Purdue. Bu arkadaşlar e, hem bu gene aynı şekilde bir üniversitenin arkadaşlar yazma laboratuvarı. Burada da genelde ben bunları e, kaynaklara ulaşmak için kullanıyorum arkadaşlar. Siz de buradan görebilirsiniz. Mesela e, yazmayla alakalı açmıştım size. Hemen onu göstereyim. Heh, mesela arkadaşlar öğrenciler ve hocalar için fark etmez. Bakın yazmak için tabii ki de grammar ve mechanics çok önemli, değil mi? O yüzden arkadaşlar burada bizim mekanik ve grammar anlamında kendimizi geliştirmemiz gereken konularda bize verdiği bakın web siteleri ve sadece arkadaşlar örnekler ve handoutlarla birlikte bakın. General Writing, Plagiarism, intihal, ondan sonra Graduate Writing, ondan sonra arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi World Englishes, burada kategoriler var. Ondan sonra arkadaşlar mesela egzersizler var, Workplace Writing var. Bunları göz atmanız gerçekten size inanılmaz e, yarar sağlar. Diğer bir arkadaşlar Academic Writing'de e, size gösterebileceğim Şu. Writing Call State. Bunda da arkadaşlar dediğim gibi e, gene resource anlamında, phrase bank anlamında size çok fazla yarar sağlayacak bir e, web sitesi. Mesela şu arkadaşlar, size örnek şunu göstereyim. Conducting Qualitative and Quantitative Research. Yani arkadaşlar nitel ve nicel araştırma yaparken mesela kullanabileceğimiz araştırma yöntemleri. Writing in Engineering. Elim hep engineering'e gitti. Literature'dan göstereyim arkadaşlar veya business olsun. Writing in Business. Mesela tıkladığınız zaman arkadaşlar burada business nasıl, hani bu alanda nasıl kolay yazılır bunu gösteriyor. Literature'a gelelim mesela. Bu alanda nasıl arkadaşlar kolay yazabiliriz? Onun yöntemlerini gösteriyor. Bunlar gerçekten çok yararlı arkadaşlar. Buradaki kategorilere kendiniz temalara göz atabilirsiniz. Diğer web sitesine gelelim. Bu arkadaşlar U N T Writing Center. Bakın yukarıda zaten görüyorsunuz. U N T Writing Center'da da arkadaşlar şuradaki resource'lardan yararlanabilirsiniz. Workshop'lar var aynı şekilde. Onları da isterseniz göz atabilirsiniz. Common Sentence Errors ve Elements of an Academic Paper arkadaşlar en fazla kullanılan, e, size yarar sağlayacak olan e, kaynaklardan bir tanesi. Ve son olarak arkadaşlar Academic Writing Phrase Bank anlamında size yardımcı olabileceğim diğer, göstermek istediğim diğer bir web sitesi ise bu arkadaşlar. Harvard University Writing Center. Buradan e, Strategies for Essay Writing geldiğiniz zaman Writing Sources kısmından arkadaşlar bakın burada inanılmaz e, hani inanılmaz kaynaklar var arkadaşlar. Hem size yardımcı olabilecek hem bunların çıktısını alıp daha sonra kullanabileceğiniz, daha sonra çalışabileceğiniz arkadaşlar P D F şeklinde veya bunları tekrardan hani kendiniz de e, kaynak oluşturabilirsiniz. Buradan da arkadaşlar yararlanabilirsiniz. Ee, umarım bu academic writing ile alakalı çektiğim video size yardımcı olur arkadaşlar. Diğer videolarımda size e, academic writing ile alakalı daha fazla ve daha çeşitli bilgiler vermeye çalışacağım.